Şimdi arkadaşlar hep birlikte açıyorum. Oha arkadaşlar buradan bir köpek çıktı. Oha! Arkadaşlar açtım. Melo. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün o çok beklemiş olduğunuz videoyla karşınızdayım. Sonunda canavar köpek Melo evime o gizemli kutuyu getirdi arkadaşlar. Geçenki videoda biliyorsunuz ki bize WhatsApp'tan bir video atmıştı ve videoda bizim evimize kutu getireceğini söylüyordu. Ve o kutuyu bugün getirdi arkadaşlar. Arkadaşlar kutuyu şu şekilde size göstermek istiyorum. Baya baya büyük bir kutu getirdi şu an. Hatta neredeyse kameraya bile sığmıyor. Bugün arkadaşlar bu kutuyu açacağız. İçinde ne var ne yok ona bakacağız. Video mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu arada bu kutuyu açmamın şerefine bu video muhteşem bir like patlaması bekliyorum. Şöyle 24 saatte 5000 like yaparsak çok sevinirim. Bu arada beni şu an Instagram hesabımdan takip eden herkesi geri takip ediyorum arkadaşlar. Şu yanımda çıkmış olan Instagram hesabımı mutlaka takip etmeyi unutmayın. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, kutunun arkasında bu şekilde bir çarpı işareti var. Gördüğünüz gibi kutu bayağı büyük ve kutunun içinde bakın. Kutunun içinde bir sürü eşyalar var. Bu eşyaların hepsini açacağız. Öncelikle kutuyu şöyle çevirmek istiyorum arkadaşlar. Ve bakın kutunun ön gözünde neler var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutunun ön gözünde bu şekilde işaretler var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir Illuminati işareti var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ve burada sakın açma yazıyor. Aga zaten sen görüyorsun bak. Sakın açma yazıyor. Ve şuraya bir tane çarpı işareti koymuş. Şurada da çarpı işaretleri var. Ve arkadaşlar bakın yine kutunun altında şu şekilde bir göz işareti var. Bakın kutu bu şekilde arkadaşlar. Kutuyu zaten şu an görüyorsun. Bayağı büyük ve içinde kocaman bir şey var ama içinde ne var onu da bilmiyorum. Açıp bakacağız zaten. Ve arkadaşlar arkasında da bu şekilde bir çarpı işareti var. Zaten şu an görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi kutuyu sizin gözünüzün önünde açacağım arkadaşlar. Bakalım içinden neler çıkacak. Kutuyu tekrardan şöyle göstermek istiyorum. Bakın önlerinde çok fena gördüğünüz gibi işaretler var. Arkadaşlar bunlar Illuminati. Bu canavar köpek Melo'nun işi arkadaşlar ve o bize bu kutuyu getirdi. Gördüğünüz gibi kutunun üstünde sakın açma yazıyor ama bu kutuyu açacağız biz, bakalım. İlk öncelikle arkadaşlar şuradan şöyle bir kapak var. Kapağını açtım. Arkadaşlar bakın hep birlikte ilk bir siz içine bakın. İçinde ne olduğunu ilk siz görün. Şöyle. Şimdi arkadaşlar hep birlikte açıyorum. Oha arkadaşlar buradan bir köpek çıktı. Şuna bakın. Arkadaşlar bir tane köpek çıktı buradan. İnanamıyorum. Arkadaşlar yoksa bu canavar köpek Melo mu? Oha arkadaşlar aynı Melo'ya benziyor bakın. Görüyor musunuz? Şöyle etrafını falan da göstereceğim. Arkadaşlar kuyruğu falan da var. Görüyorsunuz zaten. Bakın bir de şurada kendi normal bildiğiniz köpek aga. Normal bildiğin köpek. Görüyor musun? Normal bildiğin köpek arkadaşlar. Gözlerine falan çok iyi bakın yalnız. Gözleri falan her an oynayabilir. Yani şu an gözlerine çok dikkatli bir şekilde odaklanın arkadaşlar. Yoksa yani oraları kaçırırsınız. Ve video mutlaka sonuna kadar izleyin arkadaşlar. İçinden böyle bir köpek çıktı ilk başta. Bu köpek hakkında mutlaka videolar gelecektir. Kanala abone olmayı unutmayın o yüzden. Mutlaka bu köpek hakkında videolar atacağız arkadaşlar. Ve bu köpeğe neler yapalım? Yorumlara mutlaka yazın. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Şunun tipine bakın.
Cidden canavar köpek Melo kendini bize getirmiş arkadaşlar. Kendini bu kutuya koymuş. Bu büyük ihtimal canavar köpek Melo. Neyse arkadaşlar, bunu ben buraya koyuyorum. Tamam mı? Dikkatli bir şekilde köpeği izleyin siz de. Arkadaşlar gözleri falan oynayabilir. Gözleri falan da oynayabilir ama neyse. Evet, şimdi kutunun diğer içindeki malzemelere bakacağız. Şöyle sallıyorum ben. Arkadaşlar içinde az bir şey kaldı artık. Elimi sokuyorum şimdi. Ve... Lan! Bu ne lan? Arkadaşlar bu iksir göndermiş. İksire bakın. Oğlum bu ne? Arkadaşlar böyle bir iksir gönderdi. Oha! Bakın şurada da şöyle bir şey. Arkadaşlar bildiğiniz iksir. Sıkayım mı be? Şöyle havaya bir sıkacağım. <coughs> Arkadaşlar çok kötü. Çok kötü arkadaşlar, çok kötü kokuyor. Çok kötü kokuyor yani, rezalet bir kokusu var. Bakın bu da iksir zaten. İksiri zaten şu an görüyorsunuz. Hatta açayım şöyle bir. Böyle açıyorum iksiri. Eğer bu iksiri içmemi istiyorsanız arkadaşlar, bakın eğer bu iksiri içmemi istiyorsanız bu video sizden artı 5000 like bekliyorum. Eğer 5000 like gelirse OFC ailesi, biliyorum siz yapabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorum siz o like sayısını 5000 yapabilirsiniz. Size güveniyorum. 5000 like yapabilirsiniz. 5000 like gelirse ben bu arkadaşlar bu iksiri içeceğim. Söz veriyorum size. Bakın böyle çıkardım aga. İksir. İksiri görüyor musun? Canavar köpek Melo'nun bize göndermiş olduğu iksir arkadaşlar. Aslında böyle bunu böyle kafaya dikebilirim ama arkadaşlar sizden 5000 like bekliyorum. 5000 like gelirse mutlaka ama mutlaka ben bunu içeceğim. Hatta bunu şöyle koyuyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir daha sıkmayacağım. Çok kötü kokuyor. Zehirli bir kokusu var arkadaşlar bu iksirin. İksirimizi de köpeğin yanına koyuyoruz. Hatta belki bu iksiri arkadaşlar bu köpeğe sıkarsam köpek canlanabilir. Öyle bir şeyler de olabilir. Ama arkadaşlar onu bir sonraki videomda yapacağım. Nasıl videolar gelsin yorumlarda mutlaka yazmayı unutmayın. Eğer bu iksiri bu köpeğe sıkarsam herhalde bu köpek arkadaşlar canlanır. Ama neyse sıkmayacağım şimdi. Bugünkü videomuzda sıkmayacağım. Ve içinde son bir şey kaldı arkadaşlar. Onu da açacağım. Bakalım içinde başka ne? Bak. Bak duyuyor musun aga? Bakalım şimdi içinden ne çıkacak arkadaşlar. Şöyle hop. Arkadaşlar lan bomba çıktı. Oğlum bomba. Arkadaşlar bomba. Lan bu bomba göndermiş. Oğlum oyuncak bomba gibi lan bu. Arkadaşlar bu oyuncak bomba mı? Bir yorumlara yazsanıza. Oyuncak bomba falan da olabilir ama bilmiyorum arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz bombayı? Şöyle göstereceğim size. Bu göndermiş olduğu bomba arkadaşlar işte. Oğlum bu manyak bu Melo niye bize bomba göndermiş arkadaşlar bilmiyorum ama bu Melo bize neden böyle bomba göndermiş bilmiyorum. Ve kutunun içinde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar başka hiçbir şey yok. Kutunun başka içinde hiçbir şey yok. Sadece kutunun önünde böyle şeyler yazıyor. Ve arkasında da böyle bir işaret var arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz siz de. Kutuyu buraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kutunun içinden çıkan malzemeleri hep birlikte bir inceleyelim. Şöyle bir köpek çıktı arkadaşlar. Canavar köpek Melo bize kendini göndermiş. Böyle bir köpek çıktı aga. Köpeği zaten görüyorsun sen. Bak köpeği görüyor musunuz? Bu arada köpeğin arkasına falan bakın arkadaşlar. Köpeğin içini açabiliriz. Köpeğin içinden bir şeyler falan da çıkabilir. Onu da bilmiyorum ama. Arkadaşlar köpek çıktı. Sonra bir tane iksir çıktı arkadaşlar. İksir göndermiş. Şöyle bir iksir çıktı zaten görüyorsunuz. Zaten bu iksiri bu köpeğe sıkarsak arkadaşlar büyük ihtimal bu köpek canlanır. Ve en önemlisi bir tane bomba gönderdi arkadaşlar. Ben bunun oyuncak bomba olduğunu inanıyorum. Bilmiyorum ama şurada bir pin var. Pimi çekmeyeceğim. Çok büyük ihtimal bir oyuncak bombadır. Ama yine içinde bir şeyler falan olabilir. Arkadaşlar ben şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Canavar köpek Melo'yu bu saatte görüntülü arayacağım. Saatin kaç olduğunu da şimdi size göstereyim. Saat arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Saat arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 20.06. Yani saat 8. Saat 8'de bakalım canavar köpek Melo'yu görüntülü arayacağız. Bakalım açacak mı arkadaşlar? Açarsa ne diyecek bize? Hep birlikte videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi canavar köpek Melo'yu görüntülü arıyoruz. Evet arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi görüntülü aramayı başlattım. Böyle son sesi de verdim. Gördüğünüz gibi canavar köpek Melo yazıyor. Ve şu an görüntülü arıyoruz. Bakalım açacak mı arkadaşlar? Hadi. Hadi, hadi Melo. Arkadaşlar her an açabilir şu an. Geçenki videomuzda biliyorsunuz ki açtığında neler dediğini zaten biliyorsunuz aga. Bize video atmıştı. Videoda neler dediğini biliyorsunuz. Açmadı. Arkadaşlar açmadı bakın. Böyle bir şey dedi, açmadı. Tekrar arıyorum. Tekrar arıyorum. Bu arada demiş olduğum gibi canavar köpek Melo hakkında daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız videoyu mutlaka beğenmeyi ve kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Aşağıdan hemen giderek kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kırmızı abone ol butonuna herkes şöyle bir yumruk atsın. Şöyle bir like butonuna da bir yumruk atın. Hep birlikte arkadaşlar şöyle bir abone olun bakalım. Evet. Şu an bakalım açacak mı? Hadi Melo. Arkadaşlar saat ilerlemeye başladı. Ama Melo açmıyor. Bakın arkadaşlar tekrar arıyorum. Tekrardan arıyorum arkadaşlar. Şöyle tekrardan geri ara yaptım. Canavar köpek Melo'yu arıyoruz bakalım. Sonuna kadar izleyin. Her an açabilir arkadaşlar. Her an. Her an açabilir şu an. Ben de sizin gibi böyle bekliyorum. Hadi Melo. Yok aga açmıyor bu. Bu var ya bak, bu gecenin bu saatinde açmaz. Gecenin 3'ünde açar ama. Eminim ki gecenin 3'ünde açar arkadaşlar. Çalıyor çalıyor ama açmıyor. Hadi Melo. Açmıyor arkadaşlar. Son kez dönüyorum. Ondan sonra da bir daha denemeyeceğiz. Şöyle tekrardan geri ara yaptım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Melo'yu arıyoruz. Bakalım bence gecenin 3'ünde açacak gibi. Ama sadece gecenin 3'ünde açacak. Hadi bakalım. Oha! Arkadaşlar açtı. Melo.
Arkadaşlar açtı. Gördünüz mü Melo'yu? Kameraya vurdu arkadaşlar. Şöyle eliyle kameraya vurdu. Siz de gördünüz zaten. Ben daha fazla bu videoyu uzatmayacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Canavar köpek Melo hakkında daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız videomu muhteşem bir like patlaması bekliyorum. Ve kanala abone değilseniz de aşağıdan abone olmayı unutmayın. Eğer bu iksiri içmemi istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 5000 like bekliyorum OFC ailesinden. Mutlaka beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan beni takip eden herkesi geri takip yapacağım şu anda. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.